Sen otursana biraz şöyle.
Kim yapmış? Sülüler mi? Almadılar mı derslerini?
Yok, o işi bağlamıştık. Ama bulacağım. Ümüklerini de sıkacağım. Seni güvenli bir yere alalım da bu gece.
Sıktı bu iş ha. Eve bir araba gönder. Başlarında beklesinler. Diğer mekanları da kolaçan et bizim.
Hasan Bey, Cengiz Bey'e oda lazım bu gece.
Ee, yatta gezmeye benzemiyor bizim iş.
Alışıksınızdır. Bu yolun yolcusu olunca normal.
Tamam hadi. Hasan'ı aradım. Onun otelde bir suite ayarladı bu gece.
Yok, ben daha güvenli bir yer biliyorum. Orada kimse bulamaz bizi. Gel. İşimiz yarım kaldı. Onu bitirelim.
Sizin işte pek kurşun yemiyorsunuzdur herhalde. Korktunuz mu?
Kamil, Şebnem'i eve bırak. Sen de onu bana ver, gidene kadar bitirme. Hadi.
Adamım.
Bütün fiş eksikliklerine bakın. Tek tek kontrol edeceğim.
Ali Bey.
He, bu zamanlamayla uzun yaşarsın sen. Ben gırtlaklamazsam tabii.
Ali Bey.
İşimiz var, hızlı konuş. Tüm eksikleri çıkarın.
Dediğinizi yaptım. Eyşan Hanım'ı takip ettim.
Ee?
Bir yere girdi.
Oğlum geveleme ağzında lafa, elli tane işimiz var. Sadede gel.
Bu Bey'le görüştü.
Şimdi cevap ver bakalım. Sen o resimdeki adamı daha önce gördün mü, duydun mu, biliyor musun?
Hangi resim?
Buraya göz kulak ol. Oğlum nereye? Adresi ver önce.
Eyşan. Minik kelebek, sen mi geldin? Minik kelebek.
Seni çok özledim baba.
Kardeş, hiç değişmemişsin. Eski günlerdeki gibi. Filinta gibisin. Maşallah. Eyşan mı söyledi burada olduğumu? Değil. Sakın yapma. Sakın yapma. Bak sakın yapma.
Bak etrafına bak. Zaten bitmişim ben. Vuracağım ben olacak.
Vurunca söylerim.
Yapma. Gözünü seveyim yapma bak. Katil olma lütfen.
Onu önceden düşünecektin. Sen katil yaptın lan beni.
Yapma. Yalvarırım yapma. Lütfen yapma.
Niye yapmayayım? Bize şantaj yap diye mi? O masum kızcağızın hayatının içine bir daha s**sın diye mi?
Eyşan'ı mı diyorsun? E, zaten o.
Ne Eyşan'ı lan? O kurtarır kendini. Bahar'ı diyorum, Bahar'ı.
Bahar. Peki Bahar'a ne diyeceğim? Ben senin babanı vurdum mu diyeceğim. Bahar'a yapma bari Ali. Bizi geç, Bahar'ı düşün. Bir daha gelmem. Yemin billah yok olurum. Bir daha yetim bırakma kimseyi Ali.